Merhaba arkadaşlar. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz ama öncelikle şunu söylemek istiyorum. Canlı yayınlarımızda beşinci sınıf beceri temelli soruları çözüyoruz. Onlar daha zor bu sorulara göre. Ama bu soruları da sizlerin evde çözmesini istiyorum. Son konumuz olan elektrik devre elemanlarından başlayacağız. Milli Eğitim'in kazanım soruları bunlar. Bizim canlı yayında çözdüğümüz beceri temelli, bunlar ise kazanım soruları. Bakalım birinci sorumuza. Elektrik devreleri çizilirken, okuyorum ben size, siz de o şekilde en azından çözümlere bakarsınız. Elektrik devreleri çizilirken devre elemanlarının sembollerinin kullanılması ile ilgili diyor. Hangileri doğrudur? Zamandan tasarruf sağlar. Evet arkadaşlar, benim zamanımdan ne sağlıyordu? Tasarruf sağlıyordu. Bilimde ortak dil oluşur. Bizim sembollerimiz ortak dil oluşturuyordu. Bu da doğru. Çizimler hatasız e, hale gelir demiş. Hayır arkadaşlar, biz devre elemanlarını sembollerle kullanımımız hatasız olsun diye mi? Hayır, herkes de ortak olsun diye. O yüzden hatasız dediği için yanlış. Birinci sorumuzun cevabı bol olmuş olacak. Hemen bakıyorum. Hemen şöyle birinci sorumuz bu. Hemen ikiye ilerleyelim. Şöyle. İkinci soruya bakıyorum. Zaten burada gözüküyor. Şu arkadaşlar devre elemanı sembolümüz bana diyor ki hangisinin görevi yanlış verilmiştir. Bakıyorum. Şu neydi? Anahtar. Ay pardon, pil. Bu pil. Bakın göremedim için buradan anahtar dedim. Bu neydi? Ampul. Bu neydi işte anahtar? Hatta bu anahtar nasıl anahtar? Açık anahtar. Şu ise benim kablomdu. Şimdi bakıyorum ikinci soruda. İkinci soruda hangisinin görevi yanlış verilmiştir? Pil devreye elektrik enerjisi verir. Evet, pilimin sayesinde elektrik enerjisi sağladım. Geliyorum ampulü elektrik enerjisini depolar demiş. Hayır, elektrik enerjisini hangi enerjiye çeviriyordu? Işık enerjisine. Depolamıyor. Işık enerjisine çeviriyor. Ama bir bakıyorum. Anahtar devreyi açıp kapatır. Evet, açıp kapatacak. Bu da doğru. Kablo devre elemanlarının bağlantısını sağlar. Evet, bağlantı sağlayacak. Kimin görevini yanlış vermiş? Ampulün. Hemen bakıyorum. Cevabım bol olmuş olacak. Geldim. Hemen. Geliyorum üçüncü soru. Bakalım üçüncü soruda ne demiş? Çok güzel. Zaten bizim de her zaman kullandığımız bir soru tipi. Üçe bakıyorum arkadaşlar. Hepsinin diyor ki sembollerini devre Elemanlarının adları aşağıda doğru verilmiştir diyor. Bakıyorum. Bunun zaten ne olduğunu biliyoruz. Pil. Bunun ne olduğunu biliyoruz. Ampul. Bunun ne olduğunu biliyoruz. Anahtar. Ee, bakın ben hepsini yazdım. Pil, ampul, anahtar olacak. Pil, ampul, anahtar. Hangi şıkkımızda var? Ceyhan şıkkımızda. İnşallah buradan güzelce anlaşılıyordur. Hem bize de tekrar olmuş olur. Bakalım. Dördüncü sorum. Dördüncü sorum. Hemen şöyle geçelim dörde. Bana vermiş elektrik devre elemanlarında sembollerle gösterimi veriliyor. Bakıyorum. Buna göre şurada arkadaşlar iki tane neyim var? Ampulüm var. Bir tane neyim var? Hemen yazıyorum. Pilim var. Anahtar vermiş mi arkadaşlar burada? Vermemiş. O zaman anahtarla ilgili yok. Şurada anahtar var. Olmaz. Burada anahtar var. Olmaz. Burada anahtar var. Olmaz. Bakın zaten iki tane ampul, bir tane neyim oldu? Pilim oldu. O yüzden cevabım Bolu olacak. Geldim hemen beşinci soruma. Beşinci soruma geçiyorum. Geliyorum beşinci soru. Beşinci soruda ise bana diyor ki sembolleri hangisinde doğru verilmiş? Önce arkadaşlar ben şuraya hemen beşinci soruyu şöyle bir yapalım. Beşinci soruda pilim. Pili nasıl yapıyorduk arkadaşlar? Şu şekilde. Ama dikkat et, bana şöyle vermiş. Ya fark etmez. Şöyle de yazabiliriz. Şöyle de yazabiliriz arkadaşlar. Artı, artı başa gelecek. Eksi. Yine aynısı. Aynı şekilde yazabilirim. Geldim ampulüm. Ampulümün şekli şöyle. Geliyorum bu anahtar arkadaşlar. Anahtarı ya kapalı ya açık yapabiliyorduk. Geldim. Geldim şurada kablo düz bir şekilde çiziyorduk. Baktığım zaman şıklara zaten Adana ile Bolu'ya bir bakalım arkadaşlar. Şurası pil vermiş. Ampul, anahtar, kablo. Direkt ne oldu? Adana oldu. Diğerleri zaten bakıyorum. Hepsini burada yanlış vermiş. Doğru cevabım, beşinci cevabı Adana olmuş olacak. Bakıyorum hemen. beşi de geçtiğimize göre altıncı sorumuz. Altıncı sorumuz arkadaşlar. Devre elemanlarından kaç tane kullanılmıştır diyor. Bakıyorum. Hemen üç tane burada neyim var? Bakın soruya bakmadan, şıklara bakmadan yazıyorum. üç tane ampul. Burada anahtarım ne? Açık anahtar var. Burada ise bakıyorum piller düzgün bağlanmış mı? Buraya dikkat etmemiz lazım. Artı eksi, artı eksi, artı eksi. Pillerim de Düzgün bağlanmış. Üç tane de neyim var? Pilim var. E üç ampul, anahtar, bir de üç tane pilim olacak ve anahtarım açık olacak. Bakıyorum üç tane ampul istiyorum. Burada iki ampul demiş. Burada bir ampul demiş. Üç ampul, üç ampul. Anahtarım neydi? Açık ve benim cevabım Denizli olacak. Diğer sorumuzun, altıncı sorumuzun cevabı Denizli. Hemen yediye bakalım. Yedinci sorumuza. Yedinci sorumuzda devre elemanlarından elektrik de şöyle yapalım daha net gözüksün. Elektrik devre elemanlarından, bir dakika arkadaşlar, evet. Elektrik devre elemanlarından hangisi sembol ile gösterilmez diyor. Bakıyorum iletken teli şu şekilde sembolle gösteriyorduk. Duy ampulün bağlandığı kısımdı. Biz bunu sembolle göstermiyorduk. İlk anlatımımda size video çekiminde anlatmıştım. Pil yatağı, pili yerleştirdiğimiz kısım, bunu da e, sembolle göstermiyorduk. Cevabım iki ve üç oluyordu. Yedinci sorumun cevabı Ceyhan. Geldim sekizinci sınıf soru, sekizinci sorunun cevabı. sekize bakıyorum arkadaşlar. Diyor ki iki pil, üç ampul, bir açık anahtar. Önce açık anahtara bakalım arkadaşlar. Hepsinin anahtarı ne? Açık. Süper. üç tane ampul olacak. Burada iki ampul. üç ampul, üç ampul, iki ampul. Bu da gitti. Sonra bakıyorum. Bir, e, iki tane pilim olacak arkadaşlar. Baktığım zaman şurada kaç tane pil var? iki. Burada bir var. Direkt cevabım ne olmuş olacak? Bolu olmuş olacak. Sekizinci sorumun cevabı da Bolu. Hemen bakıyoruz dokuzuncu soruya. Dokuzuncu soruda bana şöyle diyor. Doğru ise D, yanlış ise Y yazalım. Baktım. Güç kaynağı olmayan bir devrede ampul ışık vermez. Güç kaynağı dediğimiz pildi. E pil olmazsa ampulüm ne yapmayacak? Işık vermeyecek. Doğru. Güç kaynağı olan bir elektrik devresi ampulün ışık vermesi için açık olması gerekir diyor. Hayır, bizim için ne olmalıydı? Kapalı. Kapalı olursa ışık verirdi. Yanlış. Anahtar olmayan bir devre kurulursa ampul ışık vermez. İlla arkadaşlar anahtar daha yeni ki şurada şıklarda şöyle yapmıştık. Şöyle olsun. İki tane ampulüm olsun. Anahtar koymayın. Şurada da pilim olsun. Pil olduğu sürece arkadaşlar illa anahtara gerek yok. Pilim varsa bu ampuller ışık verecek. E diyor ki bize anahtar olmayan bir devre kurulursa ampul ışık vermez. Verir arkadaşlar, bakın burada. O yüzden yanlış, doğru, yanlış, yanlış. Ya ne olacak cevabım? dokuzun cevabı Ceyhan olmuş olacak.
Geliyorum onuncu soru. Hemen bakalım onuncu sorumuza. Hemen bakıyoruz. onuncu sorumuz. Bir elektrik devresinde ampulün içine yerleştirildiği yere ne denir diyor. Ampulün içine yerleştireceğiz. Ampulü neye yerleştiriyorduk? Duyumuza yerleştiriyorduk. O yüzden cevabım direkt Adana oluyor. Bakalım son sorumuz. Son sorumuz. Geliyorum. Bir e, şöyle biraz daha, heh, tamam. Aşağıdaki elektrik devrelerinden hangilerinde ampul ışık verir? Anahtarım açıksa ampulüm ışık vermiyordu. Bakın açık vermedi. Kapalı, kapalı, kapalı. Geliyorum, baktığım zaman şuraya dikkat et arkadaşlar. Artı eksi gözükmüyor diye yazıyorum. Eksi artı yazmış. Böyle bir bağlanış şekli yanlıştı. Artı eksi artı eksi olmalıydı. Bu da ışık vermedi. Bakıyorum şimdi arkadaşlar Bolu'da hani benim pilim yok burada. Pilim olmadığı için asla bu ne yapmayacak? Işık vermeyecek. Ama pilim var. Anahtarım da kapalı. Ampulüm ne yapacak? Işık verecek. O yüzden cevabımız Denizli olacak. Lütfen arkadaşlar önce sizler çözüyorsunuz, sonra çözümlerine bakıyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.